Biz de mantı yapıyoruz.
Ellerini çekiyorum.
Biraz daha büyüttüğüm zaman çek.
Biz orada açıyor, sen burada açıyorsun. Elininkini de yapalım da.
Onunkini o dediği şekil. O da aynı böyle kapatacak.
Büyük olacakmış ama onunki.
Aslında elininkini kapatalım. Eli ayrı pişirecek ya zaten. Şimdi onunkini kapatalım.
Ama onu ona göre kesin.
İşte
Ali amca
o lahana falan
Eli nasıl kesilsin?
nasıl kesilecek seninki?
Hamur mu yoğuruyorsun?
Kaynatsın kendini.
Teyze, hamur mu yoğuruyorsun?
Bu hamur açıyor şimdi.
Şey, Şey,
Bezi açıyor. Bezi açılıyor.
biraz büyük.
Ha, yani mantı yaparken hamur açılıyor.
Yani mantı hamuru açılıyor.
Ha, iyi.
Benim şey oklavayı verdiniz mi?
Yok burada.
Bu sopayla niye yapıyorsun?
İşte bu sopa olmasa aç, bu sopa olmasa açmaz.
Ya,
Teyze burada.
Bak şimdi bu büyüklerin daha güzel açılır.
Ben sana demiştim, Ayten teyze karışır. Getirme.
Un aşkına.
Ay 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 mantı mantıları.
Ha, masa çiziyor.
Yok.
Masa kızmıyor da şey. Anne çok küçük değil mi?
Biraz daha büyük.
Ha?
Ha, tamam tamam tamam, bu kadar yetiyor.
Zaten çok büyük de hamur oldu.
Evet evet.
Olmaz olmaz.
Al işte ya. Yok arkadaş.
Sen dedim ya, getir onun karışır.
Ben seni getirmedim. Bir de onu getireyim.
Ha.
Ay ay yok.
Onu mu yaptınız? Nasıl yaptınız? Allah.
Aynı şekilde değil mi?